Ekonomi zaten diyoruz başına. Her günden güne faiz. Evvelden yıldan yıla, 6 aydan bir, yıllarca giderdi faiz geldi. Şu an saatlerce faiz geliyor. Gün de geçtik, tarih de geçtik yani. Açık artırma çıkmış. Gidiyorsun yani bir manava gidiyorsun başka. Ne aydan z'sine hangisine söyleyelim ki? Hangisini gündeme getirelim ki? Kiracıyım. Kiracı olduğum halde ev sahibi diyor ki benim malım budur. Oturuyorsan otur, oturmuyorsan adam da haklı. Kiralar almış başını gitmiş. Ben şu an kendim bizzat hem anayım hem babayım. Bugün evlilik yapmaya düşündüğüm zaman hangi kadına gidip görücüsüne istemeye gittiğim zaman sizin gibi bir elçi aracıya girdim. Diyor ki evi var mı? Aylık geliri nedir? Bugün aylık askeri ücretin aylık bir gelir getiren bir adam evini geçindiremiyor. Bugün gördüğün gibi gel oğlum bu tarafa, gel oğlum bu tarafa. Ben bugün sadece bu çocukla beraber yaşıyorum. Ben bunu doyuramıyorum. Doyurmak haddimiz değildir. Hiç kimse doyurmak haddi değildir. Ama Allah doyurmaktan sonra kulun haddi değildir. Ama geçim şartlarımız yoktur. Ben nice belediyeye gitmişim, sosyal yardıma gitmişim. İstiyorum, diyorum ki bana bir destek verin, destek yok. Destek yok. Niye? Bir bayan gittiği zaman destek çıkıyor. Bir bayan dul oluyor da erkek dul olamıyor mu? Genel anlamda söylüyorum. Bir düşmez kalmaz bir Allah'tır. Bir bayan tek mi düşüyor? Bugün neymiş? Bütün devlette çıkıyor kadın hakkı, kadın hakkı. Her yerden kadın hakkı çıkıyor. Bu erkek ne olmuş yani? Bir erkek düştü mü gitti, gideli gitti. Battı. Her şey zengin olmak mı? Fakir gitmiş. Git bir fakir evine de bak, bir zengin evine de bak. Bugün bir evliliğe dönersin. Bir evliliğin 200-300'e biteceğine gidiyor, 3 trilyonu buluyor. Bu Allah'tan reva mıdır? Bugün geriye dönüşelim. Dedelerimiz, babalarımız, atalarımız hangi günü bu kadar altın yaparlardı, bu kadar ev yaparlardı, bu kadar araba yapardı? Aydan Z'sine istiyor. Eskiden dedelerimiz hepsi bir odada sığardı. Şu an şatopato eve gidiyorlar. Maalesef yine diyor ki yok. Yetmiyor. İlla doğal gazlı olacak. İlla bilmem kara köprü olacak. İlla bilmem şatopat olacak. Garip yok. Adam nereden getirsin? Evlenmesin o zaman. Hani kızlarımız da başını almış gitmiş. Hangi kızlarımız evlenemiyor? Tek sadece erkek değil. Kızlar da aynı şekilde. Abi de bu sadece erkekten bitmiyor, kızdan bitmiyor. Atalardan da bitiyor. Bir ana baba kızın sırtını sıvazladığı zaman o kız yani kocanın yanında oturup da bir çocuk doğuramaz. O koca karılık da yapamaz yani. Ama ne yazık ki doğru sözler acı gelir. Doğruya gelince kimse yüz veremez. Yani burada genel İslam alemine sesleniyorum. Mala bakmasın, mülke bakmasın, huzura baksın. Demiş gidiyor bir de şeyhin yanına gidiyor, hocanın yanına gidiyor. Ya kızımın kaderi bağlı. Kızın kaderi sen bağlamışsın. Kızın görücüsü geliyor. Neymiş? Ben kilolarca altın istiyorum. İlla kızımın adına daire tapacaksın. Babaya rahmet sen evlendiği zaman Aliye daire mi tapılandı? Aliye arabanın devri mi Aliye geçildi? Dünyayı bırakın biraz ahireti düşünün.
Özgür düşündüğü yok. Mal, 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 mal. Hadi bakalım nereye? Ne zaman taş üstüne taş kalmazsa, gökte taş yağarsa o zaman uyanırız. O zaman da iş işte geçmiştir.